Temelde bir mizah yazarı olarak işe başladım ve hala ruhen çok derinlerimde öyleyim. Felaketler anında bile gülümseyecek yön bulmaya çalışmak, yaşananlar karşısında ısrarla iyimser makullüğü sürdürmek, beni yazar olarak tıkanmanın dışında ve ayakta tutan özelliklerimdi. Ama açıkça söyleyeyim, şu aralar korkunç bir yazar tıkanması hastalığına düşmek üzereyim. Bu memlekette olanlar gülümseme duygumu, iyimserliğimi ve makullüğümü öldürmek üzere. Bunları kaybettiğimde yazı yazmam da manasızmış gibi gelecek bana. Bu sonuca varacağım diye çok ürküyorum. Ülkenin yeni normali haline gelen olaylar benim tek değer verdiğim sermayem olan yazarlığımı hızla elimden alıyor. Ekrana yeni bir flash haber gelecek diye cep telefonumu elime almaktan, gazeteyi açıp okumaktan, televizyonda haber dinlemekten ürker hale geldim. Çünkü Türkiye gerçeği hakkındaki her yeni gelişme, yeni Türkiye adı verilen bu hal hakkında gördüğüm her gerçek, beni ben yapan, yıkılmadan ayakta tutan, hayattaki tek sermayemi, yazarlığımı kanırta kanırta elimden alıyor. Artık gücüm kalmamaya başladı. Bu ülkenin, bu vatanın maalesef elden gittiğini, korkunç bir sona doğru kontrolsüz yuvarlandığını görüyorum. Bu da nutkumun tutulmasına yol açıyor. Şu anda bazılarına göre Türkiye'nin her yanı yazı konusu kaynamakta. Ama ben artık yazı konusu bulamıyorum. Dayanma gücüm tükenmek üzere. Yazarlığım can çekişiyor. Yazarlığımın tükenmesi benim insan olarak tükenmem demek.